Doğum tarihi kişinin son adet tarihinin ilk gününe göre hesaplanır. Yani bize sorarlar ama yumurtlama 2 hafta sonra oluyor. Önemli değil. Biz düzenli adet gören bir hanımın son adet tarihinin ilk gününe göre normal doğum tarihini, yani beklenen doğum tarihidir o aslında. Onu hesaplarız. Güne 7 ilave ederiz. Aydan da 3 çıkartırız. Dolayısıyla örnek verelim. 7 Mayıs'ta son adet tarihini gören bir kişi 14 Şubat'ta beklenen doğum tarihidir. Bu da 40. haftaya denk gelir. Peki 40. haftada biz kişileri doğurtmamız mı gerekir? Hayır. 42. haftaya kadar beklenebilir. 42. haftaya kadar yalnız biz gebeliğin 36. haftasından sonra hamile kişiyi her hafta kontrole çağırırken 40. haftadan sonra haftada 2 kez görür. Çünkü yapılan çalışmalar 41. hafta ile 42. hafta arasında anne karnındaki ölüm oranlarının arttığını göstermiş. Dolayısıyla biz hiçbir zaman 42 hafta üzerinde gebeliğin kalmasını, devam etmesini istemeyiz. Tercihen de 41 haftayı bitiren gebelere suni sancıyla eğer uygunsa şartları doğum öneririz.